Anne bu yaptık bak.
Lan senin ne işin var lan orada? He? Bu topuklu ayakkabılarla ne kadar zor oluyor ya inmesi. Ne var lan? Arabayı yok kulağı, yok burnu. İn lan, araba lan bu. İnsan mı? Hadi annenin yanına. Bir daha da görmeyeyim ha. Of ya, dağ başında istop ettim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben şimdi nasıl yapacağım? Nasıl benzin bulacağım?
Abla ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sorma kardeşim ya. Tırım istop etti. Benzini bitti çünkü.
Dert etme, benim arabam var şurada. Gel seni iki dakika götüreyim.
Şu araba senin mi abla?
Benim benim. Senin tırın kadar olmasa da.
Habire benzini bitiyor. Beni benzinliğe atsana.
Bence de. Hadi gel gel, seni yerler burada. Hadi hadi gel gel, bin bin atla.
Ay abla vallahi seni Allah çıkarttı karşıma ya. Hadi gidelim de benzinimizi alalım, geri geliriz buraya.
Heh, geldik sonunda.
Abla biz benzini aldık da bir şey unuttuk galiba.
E unuttuk ki, para vermeyi mi unuttuk?
Yok abla, senin bir tane ufak çocuğun yok muydu? O nerede?
Anam çocuğum Allah.
Abla araba gidiyor abla, Allah seni kahretmesin. Gel gel buraya.